Ne kadar tatlı, ne kadar neşeli arkadaşların var.
Öyleyiz. Neşe, ben inanır mısınız sinirli insanlara ayar oluyorum. Allah belamı versin. iki bin on ikide bıraktım ben siniri. Sinirli insanı görünce ağzını burnunu kırasım geliyor benim ya. Yani o zaman öyleydi, artık bıraktım. Gerçekten.
Kızı görünce gitti sinir falan.
Kardeşim pamuk beni pamuk gibi yaptı. Allah belamı versin ya.
Sana ne dedi oğlum? Bak siniri de sevmiyormuş zaten.
Bitti baba, sinir minir bitti bundan sonra bende.
Love.
Yok. Love, love, sinir yok artık.
<clears throat> Aşkım ne yaptınız? Sipariş verdiniz mi?
Çay söyledik yavrum bize.
Ya sipariş verdik de istersen başka mekana geçelim mi ya? Buranın garsonu bir gıcık, bir garip bir tip ya.
Ya öyle demeyin ya. Ben üzülüyorum garsonlara. Yani onların işi çok zor. Gelen tersliyor, giden tersliyor. Ya ben bir yerde şöyle bir şey okudum. Bir insanın kişiliği garsonlara nasıl davrandığından belli olurmuş.
Ben de aynısını okudum biliyor musun?
Ya.
Ben de aynısını okudum. Vallahi. Kardeşim sen neredesin?
Çaylarınız geldi.
Kurban olduğum ya. Neredesin sen? Ver, ver. Yorulma sen. Rabbim keşke burası self servis olaydı da biz gideydik alaydık. Kardeşim. Kardeşim benim sen yorulma. Buyur çay. Ben şeker kullanmam kardeşim. Bunu da buraya bıraktım. Haberin ola. Buyur.
Limon var mı?
Oğlum abartma lan. <laughs> Afiyet olsun.
Ulan şurada kıza şov yapacağım diye beni işimden ettin be.
Uzatma lan, al siparişini git.
Hangisi seninki, ortadaki mi?
Yok, onun yanındaki.
Sağdaki mi?
Oğlum o Semih lan.
E, soldaki sana bakmaz ki.
Ya sana ne kardeşim, al siparişini git ya.
Geç şuraya, çık. Ee, hanımlar siz ne arzu edersiniz?
Yani arzu etmek demeyelim ama ben bir çay alırım.
Çay.
Evet.
Böyle dümdüz basit.
Tamam, dümdüz olmasın. Ben bir açık çay alırım. <laughs>
Açık çay.
Ee, ben de bir Melisa çayı alırım. Sinire birebir.
Öyle.
Sen de çay al, o da çay alsın, o da çay alsın. Biz bu kahve makinesini boşuna aldık zaten.
Ama yani size de biz sipariş beğendiremiyoruz beyefendi.
Benim kadar kafana taş düşsün.
Ah!
A a ama öyle beddua olmaz, altında biz de kalırız.
Oğlum.
Hacim büyük. Hacim büyük.
Ay ne kadar sinirli, ne kadar gergin ya. Bünyesine zarar bu kadar sinir.
Hayatında aşk yoksa demek ki.
Öyle mi diyorsun?
Ben bir şey demedim, Allah söyletti galiba. <laughs>
Bu iş oldu, haberin olsun.
Emin olma, Dinçer'in gerzek yüzünü görmedim.
Ay.
Gerzek merzek deme çocuğa.
Ya ne olacak tamam.
Kim o kanki?
Ee, sorun yok ya, ev sahibi. Ben onu sonra şey yaparım, ararım ya. Vallahi.
Ya bu devirde kira çok zor ya.
Değil mi? Sen de mi kiradasın?
Yok ben yalıda oturuyorum.
Küçük yalı mı?
Yok bizim yalı bayağı büyük.
Hangi yalı lan? Şarkıcı yalı mı?
Ha yalı küçücüğü. Oğlum manyak mısın ya? <laughs> Yalın demiyor, yalı diyor, yalı, yalı.
Ay pamukların yalısını görseniz çok güzel, deniz manzaralı.
Yavrum zaten yalı deniz manzaralı oluyor ya. Denizin dibinde o yalı.
Ama ben ne bileyim işte yalı nasıl övülür bilemedim.
Ya o kadar abartmayalım yani. Babamlar zamanında almış işte.
Al işte, milletin babası neler yapıyor. Bizimki de Dalla'da it taşlasın.
Darla mı?
Ha, insan bir artı bir bırakmaz mı çocuğuna ya? Düşünmez mi? Hiç düşünmemiş bak.
Dinçer sen babana biraz sinirlendin sanki.
Hayır canım, niye sinirliyim? Ben asla sinir yok bende.
Yok yok, <laughs> e, sinirlenmeyin. Bakın ben geçen hafta Tibet'e gittim. Orada bir kampa girdim. Bir keşiş var.
Camping.
Camping.
Evet, Tibet'te müthiş bir keşiş. Nefes egzersizleri öğretti bize. Sinirlendin, gerildin. Derin bir nefes alıyorsun, ona kadar sayıyorsun, hiçbir şeyin kalmıyor.
Harika ya, süper.
Denesene.
Gerek yok, ben sinirli değilim ki şu an.
Abi dene bak nasıl iyi gelecek.
Öyle mi diyorsunuz?
Dene dene.
Dene dene.
Yani na, kapatıyoruz, ona kadar sayıyoruz.
Nefes al, ona kadar say.
Bir, iki, aa, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ne yapıyor bu? Saymayı mı öğreniyor?
Seni ananın...
Al şunları dağıt lan.
Kardeşim, dağıtırım.
Kim bilir ne yaşadın.
Keşke biz gideydik kardeşim. Melisa çayı şöyle yanmayalım.
Ben alırım.
Aman dikkat abi.
Ay yavrum.
Hop kardeşim.
Yarım gelmiş içmiş herhalde.
Buraya park edemezsin. Buraya mal gelecek.
Sen burada olduğuna göre park edebilirim o zaman.
Sen bana ne demek istiyorsun lan?
Ben sana mal demek istemiyorum.
Ah ne kadar açık sözlü bir adam.
Ee, ortam bir gerildi mi ya? Kalksak mı acaba?
Biz kalkalım.
Kalkmaya gerek yok.
Ay evet.
Ben hallederim ya, Allah Allah. Dağ başında mıyız yani? Beyefendi, beyefendi. Neden böyle konuşuyorsunuz e, garson beyle şu anda? Belki kırılıyor. Bakın, e, bir keşişin e, şeyi Tibet'te diyordu ki kendisi ona kadar sayan insanlar garsonlardan kötü davranan insanların karakteri değil mi? E, karakterlerinde sorun var.
Ne anlatıyorsun sen göt?
Ah gerçekten çok dürüst bir adam ya.
Demek ki sadece garsonlara da değil. Gel kardeşim sen. Abi diyorum ki beyefendi belki kırılıyordur sizin bu söylediklerinizden diyorum ben.
O dua etsin, ben onun kafasını kırmıyorum.
Gel kır lan.
Tamam.
Buradayım.
Abi, tamam. Tamam. Tamam bir sakin ol ya. Bak insanlar konuşarak, konuşarak anlaşabilirsiniz. Konuşarak anlaşın.
Biz ne yapıyoruz burada?
Ha? Konuşarak.
Ha?
Ne?
Ah.
Biz konuşmuyor muyuz?
Bak.
Ha? Duymuyor musun?
Kız var.
Sağır mısın?
Yapma.
Bana ne? Kız varsa sana bana mı var?
Yapma oğlum.
Ha?
Tamam yapma.
Konuşuyoruz ya burada.
Abi.
Hakikaten lan sen hayırdır lan?
Ha?
Abicim.
Biz belki iki medeni insan gibi
Kız var.
Bana ne lan?
Kız var.
kavga edeceğiz.
Beni delirtme lan.
Da varsa var. Abi sen bu dangalağın kusuruna bakma.
Sen de kusura bakma. İki hastalığıyla kavga edecektik, bozdu ya.
Hiç. Abi gel ben sana bir kahve ısmarlayayım, ortalık sakinleşsin.
Çay olsa daha iyi olur aslında.
Çay mı? Tamam abi gel sen de çay iç, o da çay içsin. Babam da çay içsin, dedem de çay içsin. Biz de bu kahve makinesine tak...
Oo.
Ben çok gergin herkes. Bana patladı olay ya.
Bence sen de biraz gerildin.
Ben...
Ay, yok yok bence de gerilmedi.
Aa, hayır asla.
Hatta yani bunca yıldır yoga hocasıyım. Ee, senin kadar sinirine hakim olan çok az insan gördüm.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Madem yoga hocasısın o zaman Aysel'e öğret yoga.
<laughs> Ben de yoga eğitmeniyim yalnız.
Vallahi.
Evet.
O zaman Semih'e yoga öğret.
Ben de yoga eğitmeniyim kanki.
Oğlum herkes yoga öğretmeniyse kim lan? Kime eğiteceksiniz siz? Niye her yoga yapan yoga eğitmeni oluyor ya?
Aa, sen biraz sinirlendin mi?
Hayır asla. Bir, iki, üç, beş, Başlıyor şimdi mutfakta.